Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Rain borsasının yaptığı yeni etkinlikten bahsedeceğim. Bu arada yeni bir mikrofona geçiş yaptım. Sesim şu anda nasıl geliyor bilmiyorum. Umarım iyidir. Ee, Rain borsası biliyorsunuz ki Orta Doğu'da birçok ülkeye hizmet veren bir borsaydı ve Türkiye özel Rain Türk adında borsa alanını açtılar. Sadece Türkiye üzerinden işlem yapılan bir borsa ve bu açılışa özel bir sürü etkinlik düzenliyorlar. Önceki etkinlik neydi arkadaşlar? Biz buraya kayıt olup K Y C yaptığımızda üstüne bir de bin T L'lik bir işlem hacmi gerçekleştirdiğimizde bize elli T L'lik bir hediye vermekteydi. Şu anda bu değişti. Sadece kayıt olup K Y C yapmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonraki üç gün içerisinde K Y C doğrulamasını yaparsanız eğer elli T L hediye veriyor. Üstüne eğer bir elli T L daha almak isterseniz bin T L'lik işlem hacmi gerçekleştiriyorsunuz. bin T L'lik işlem hacmini gerçekleştirmek için yüz T L yatırıp on kere al sat yapabilirsiniz örneğin. O zaman da zaten bin T L'lik işlem hacmi gerçekleşmiş oluyor. Yapmanız gereken şey burada. Dilerseniz sadece elli T L'yi almak için K Y C yapabilirsiniz. Dilerseniz de toplamda yüz T L kazanmak için her ikisini de yapabilirsiniz. Hem bin T L'lik işlem hacmiyle hem K Y C yaparsanız yüz T L alıyorsunuz. Sadece K Y C yaparsanız elli T L alıyorsunuz. Ben şimdi oturum açıp göstereceğim. Zaten çok fazla gösterebilecek bir şey yok. Şu anda benim hesabımda herhangi bir para yok. Çünkü ben bu işlemleri gerçekleştirdim. Vermiş olduğu hediyeleri aldım. Bakın T R hesabı kısmına girdiğim zaman üç yüz seksen üç T L ve aynı şekilde de, e, burada başka bir para çekimi, bir de üstüne yüz altmış dokuz T L'lik bir para çekimi yapmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda üç yüz seksen üç ve yüz altmış dokuz, altı yüz T L'ye yakın bir, e, para çekimi buradan zaten yapmışım. Bunlar etkinlik ve referans dahilindeydi. Referans için de ekstra olarak tabii ki elli T L veriyor. Tekrardan söylüyorum. Yapmanız gereken tek şey buraya girip K Y C onayını, bakın sağ üstte giriyorsunuz. Orada hesap kısmına giriyorsunuz ve K Y C yapıyorsunuz. Fotoğraf göndermiyorsunuz diye hatırlıyorum. Sadece sizden istediği, e, kimlik numarasıydı. Kimlik numarası ve isim, soy isim vesaire, bunların hepsini verdikten sonra K Y C'niz onaylanıyor. Hatırladığım kadarıyla resim, selfie vesaire, hani bunlar yoktu. En azından öyle hatırlıyorum diyebilirim. Ondan sonra da zaten üç gün içinde elli T L'lik bakiye hesabınızda gelecek. elli T L'yi dilerseniz direkt çekebilirsiniz. Dilerseniz de buradan para yatırma kısmından bir miktar para yatıraraktan banka hesabı üzerinden bir miktar para yatıraraktan, e, bin T L'lik bir işlem hacmi gerçekleştirip bir elli T L daha alırsınız ve yüz T L'lik bir ödülle, e, buradan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha fazla zaten gösterebileceğim bir şey yok. Olabildiğince anlatmaya çalıştım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.